Merhaba.
Baba.
Eymen'e bugün renklerin isimlerini soralım bakalım ne kadar biliyormuş. Hangi renk Eymen bu kuş?
Mavi.
Mavi. Peki bu hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Peki bu? Biliyor musun?
Danke.
Kahverengi, evet. Peki bu hangi renk? Turuncu. Peki bu?
Mor.
Mor. Peki bu?
Turuncu.
Gri.
Gri.
Evet. Peki bu hangi renk Eymen?
Pembe.
Pembe. Peki bu hangi renk?
Turuncu.
Kırmızı. Peki. Hadi bunların eşlerini bulalım. Eşleştirelim mi bunları beraber seninle? Mavi kuş nerede? Mavi kuşun eşi. Evet. Mavi kuşun eşini şöyle bir ok çıkaralım. Eşleştirelim. Siyah kuşun eşi nerede? Evet. Siyah kuşun eşi de burada. Bu hangi renk? Hem isimlerini söyle hem eşleştirelim bakalım.
Yeşil.
Yeşil. Evet. Peki bu hangi renkti? Bunu eşli.
Sarı.
Sarı. Evet.
Ama
Evet. Bunun eşi de buradaymış. Bu hangi renk?
Danke.
Kahverengin eşi nerede peki? Evet. Şöyle gelelim bakalım. Peki hangi renk bu?
Mor.
Mor. Eşi nerede peki morun? Evet. Morun eşi de buradaymış. Peki bu hangi renkmiş?
Turuncu.
Turuncunun eşi nerede peki? Evet. Turuncu kuş da buradaymış. Bu hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Evet. Peki bu hangi renk?
Turuncu.
Kırmızı. Eşi. Evet. Orada mı? Tamam. Şöyle yapalım. Kırmızıyı da eşleştirdik. Peki bu hangi renkmiş?
Gri.
Gri. Evet. Gri'nin eşi nerede? Gri kuşun. Hadi bul bakalım. Evet. Tamam. Şöyle eşleştirelim. Eşleşmeyen kaldı mı? Hepsinin eşi varmış değil mi? Aa, pembe kalmış. Pembenin eşi nerede? Evet. Pembeyi de şöyle eşleştirdik mi? Eşleşmeyen kuş kalmamış. Hadi bay bay yapalım.
Bye
Bay bay.